قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Bu ülkenin geleceğini birlikte inşa etmek hepimizin boynunun borcudur. Hiçbir ayrım yapmadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden seksen beş milyon insanı kucaklamak benim de boynumun borcudur. seksen beş milyon insanı hiçbir ayrım yapmadan kucaklamak benim boynumun borcudur. Depremin olduğu saatlerden itibaren hepimiz hareket halindeydik. Hepimiz. Hiçbir ayrım yapmadan bir kişiyi nasıl kurtarabiliriz? Bir kişinin yarasını nasıl sarabiliriz diye her birimiz hareket halindeydik. Evet, depremin olduğu yerde insanlarda büyük bir travma vardı ve yaşıyorlardı bunu. O şoku henüz atlatmamışlardı ama bizler Anadolu'dan akın akın Anadolu coğrafyasından insanlar geldi. Belediye başkanlarımız geldi. Her yerden geldiler. Ve dolayısıyla yaraları sarmaya çalıştık. Arama kurtarma ekipleri, çadırlar, yiyecekler, konteynerler, bütün bunların hepsi yapıldı ve süratle bir planlama yaptık. Depremin yaşandığı on ile on bir Büyükşehir Belediye Başkanımız koordinatör olarak derhal görev başında olmaları için çağrı yaptık ve hemen gittiler. Mersin Büyükşehir Belediye'miz ki kardeş belediyedir o da, buradaki süt üreticilerinin sütünü satın aldı ve onlarla peynir yaptı ve peyniri depremzedelere dağıttı. Yani ekonomi kendi içinde bir döngüye girmiş oldu. Kimsenin zarar etmediği, herkesin yararlandığı bir avantaj çıktı ortaya.
Müsaade edin, müsaade edin. Hanımefendi, hanımefendi. Çocuklara onların gereğini yapın. Tamam, tamam. Hanımefendi. Uyarın yaklaşmasın.
Biraz daha geniş çalışalım lütfen.
Arkadaşlar bir
Biraz daha geniş çalışalım. Biraz daha geniş çalışalım.
Efendim burayı e, Türk Lions ve İsveç Lions kulüpleriyle beraber işbirliği halinde Mersin Büyükşehir Belediye'miz yaptı.
Güzel. Evet.
Şu anda e, burada dokuz yüz yirmi iki depremzede vatandaşımız var ama toplamda buradaki personelle beraber bin elli vatandaşımız bu çadır kentte kalıyorlar. Burada sosyal donatı alanları da var.
Evet.
Ee, çocuklarımız için kreşlerimiz var.
Güzel.
Ee, vatandaşlarımızın burada kalacağı, vatandaşlarımızın da ihtiyaçlarını göreceği çamaşırhane gibi yerler de var. Donatı alanları da var. Ben huzurunuzda e, Lions kulüplerine de teşekkür ediyorum. E, belediyemizin değerli çalışanlarına ve Hatay Belediye'mizin de çalışanlarına teşekkür ediyorum. Burada işbirliği içerisinde bu güzel çalışmayı gerçekleştirdik.
Güzel. Güzel. Birlikte.
Biz de hizmete hazırız.
Evet. Evet. Ee, çocuklar için özel bir şey yapıyor musunuz?
Çocuklar için iki alanımız var. Bir küçük çocuklarımız için kreş alanımız var.
Evet. Evet. Buraya iki nedenle geldim. Karşıda gördüğünüz, arkamda gördüğünüz Suriye sınırı. Bu necip milletin alnına kara bir leke sürmeden, ırkçılık gibi kara bir leke sürmeden Suriyeli kardeşlerimizi en geç iki yıl içinde kendi adı, ana vatanlarına göndereceğiz. Bunu herkesin bilmesini isterim. Suriyeli kardeşlerimizi göndereceğiz ama aynı zamanda Türkiye'yi bu bölgenin, Akdeniz'in en güçlü lider ülkesi haline getireceğiz. İran sınırını açıp Türkiye'ye gelen Afganlıları da geldikleri ülkeye, yani İran'a geri iade edeceğiz. Bunu Suriye'nin de, İran'ın da, Afganistan'ın da bilmesini isterim. Açık ve net söylüyoruz. Arkamızda gizli bir hesap yok. Hiçbir ülkeye, hiçbir vatandaşa, daha doğrusu hiçbir yabancıya karşı ön yargımız yok. Ama biz kendi ülkemizde özgürce yaşamak istiyoruz. Kendi ülkemizin demografik yapısının değişmesini istemiyoruz. İkinci konu, Defalarca söyledim, bütün sınır kapılarında yazar, hudut namustur der. Hududun namus olmasının temel gerekçesi egemenlik sınırlarımızın belirlendiği alandır hudut. O çizgilerin içinde kalan bizim egemenlik sınırlarımızdır. Egemenlik sınırlarımızı korumak da bizim namus borcumuzdur. Dolayısıyla yol geçen hanına dönen sınır kapılarımızı kesinlikle Cumhurbaşkanlığımızda tam tersini yapacağız. Her sınır kapısı bizim namusumuz olacak. Hiç kimse elini kolunu sallayarak bu sınırlardan Türkiye'ye giremeyecek. Bunun da herkes tarafından bilinmesini isterim. Hepinize yürekten teşekkür ederim değerli arkadaşlarım.